Ya peki yolculuk erken biterse?
Bitmez.
Ama ya biterse?
Her yolculuk sürmesi gerektiği kadar sürer. Hiçbiri erken bitmez.
Acele etsen bile mi?
Acele etsen bile.
Peki çok hızlı koşsan yine de erken bitmez mi yol?
Ne kadar hızlı koşarsan koş, kaçamayacağın şeyler var.
Yol gibi mi?
Yol gibi.
Anladım. Peki sen yol bittiğinde ne yapacaksın?
Bu yol bittiğinde mi?
Evet. Nihayet inme vakti geldiğinde ne yapacaksın? Benimle birlikte inecek misin?
Ben seninle birlikte inmeyeceğim.
Ama yol sona erecek. Ne yapacaksın?
Başka bir yola çıkacağım. Yeni bir tanesine.
Anladım. Peki inme vakti gelmeden bana bir hikaye daha anlatır mısın?
Tabii ki. Hangisini istersin?
Güzel yüzlü adamı anlat. Hani şu melek gibi olanı.
Tamam. Başlıyorum. Masmavi gözleri, soluk sarı teni, kumral uzun kirpikleri vardı. Ufak bir burun, hemen altında da parlak dudaklar. Kılsız suratında tek bir ifade bile yok.